İyi günler arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi iki Pazar. Burası Muğla'nın Milas ilçesine bağlı Kızılcakuyu Mahallesi. Ben Kızılcakuyu Mahallesi çiftçilerinden Mustafa Ali Özalp. Şu an karpuz tarlamıza gelmiş bulunuyoruz ortağım Yunus'la beraber. İşte yirmi yedi Mart'ta ektiğimiz karpuzumuz bu hale gelmiştir bugün itibariyle. İşte beş kilo altı kilo civarındadır şu görünen karpuz. Şöyle tutar mısın? Bak görünüyor. İşte tarlamız bu vaziyettedir. üç metre araları kapatmıştır. Biz bunu yirmi yedi Mart'ta altına maaş naylon çekerek, damla su hortumunu sererek, e, panyer olarak dikerek, tünel, e, tünel naylonu çektik ve şu an bu hale getirdik. E, gübre kullanmadık, hayvan gübresi kullandık. Görüyoruz zaten ineklerimiz var, hayvan gübresi kullanıyoruz. İlacımız yok, her şey organiktir. İşte eskiden dedelerimizin tarlası bunlar. Burada koyunlar varmış, keçiler varmış. İşte Karakeçili yörüklerindeniz. Hatta develer de varmış. Tarlanın adı bile Deveci Boğazı tarlası diye geçiyor. İlaç da vermedik. Hayvan gübresi işte karpuzumuz budur. üç dört sefer suladık. Bu hale getirdik. Haziran on gibi veya on beş en geç erip satmasını bekliyoruz. İşte maşallah şuna bak, üç yüzlerimiz var. üç tane bir yerde. Orada dört beş. Maşallah mahsul güzeldir. Allah utandırmasın. Allah nazardan saklasın. Ne derler? El emeği, göz nuru. İnşallah hayırlı olur. Ortağım Yunus'la beraber yine.